Merhaba arkadaşlar, bugün Barış Yayınları'nın A Y T sekizi denemesinden almış olduğumuz bir limit sorusuyla beraberiz. Hemen soruya başlayalım. A ve B gerçel sayılar olmak üzere gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir f fonksiyonu limit x a'ya giderken fx eşittir fb, limit x bire giderken fx eşittir fa eşitliklerini sağlamaktadır diyor. Sorunun çözümüne geçmeden önce arkadaşlar e, limitin tanımına bir bakalım. Mesela bir f fonksiyonu düşünelim. X sıfır noktasında limitli olsun. Bunu matematiksel olarak nasıl gösteririz arkadaşlar? F x sıfır sol eşittir f x sıfır sağ eşittir limit x x sıfıra giderken fx biçiminde gösteririz arkadaşlar. Yani bir fonksiyonun bir noktada limitli olabilmesi için evvela sağ ve sol limitlerinin birbirine eşit olması gerekir arkadaşlar. Peki bir de şu argümanı verdiği zaman biz bunun hakkında bir yorum yapabilir miyiz? Orası bizim için önemli. Evet. Bize bu, bu argümanı verdiği takdirde biz diyebiliriz ki bu fonksiyon x sıfır noktasında limitlidir. Yani ayrıca sağ ve sol limiti incelememize gerek kalmaz arkadaşlar. Tamam mıdır? Peki hocam süreklilik nedir? Sürekliliği ne zaman kullanırız? Onu da şöyle kullanırız arkadaşlar. F x sıfır sol, yine bir x sıfır noktasında fonksiyonun sürekliliği için konuşuyorum arkadaşlar. F x sıfır sol eşittir f x sıfır sağ eşittir f x sıfır olmalı. Yani nedir? Sağ ve sol limit birbirine eşit olacak. Bu zaten nedir arkadaşlar? Fonksiyonun limitidir. Limiti olduğunun göstergesidir. Yani bu aslında şunun aynısıdır. Tamam mı? Fonksiyonun limiti o noktada fonksiyonun görüntüsüne eşitse biz diyebiliriz ki arkadaşlar bu fonksiyon o noktada süreklidir. Sürekli ise limitli olduğunu da unutmayalım arkadaşlar. Şimdi öncüllere bakalım. Buna göre diyor f bileşke f fonksiyonu x eşit bir apsis noktada süreklidir. F fonksiyonu x eşit bir apsis noktada limitlidir. F fonksiyonu x eşit a apsis noktada limitlidir diyor. Zaten arkadaşlar verilenleri incelediğimiz zaman mesela ilk e, verileni bir inceleyelim. Nedir? F A sol eşittir F A sağ eşittir F B. Sonrasında F bir sol eşittir F bir sağ eşittir F A biçiminde verilmiş. Şimdi arkadaşlar ilk verdiğim tanım gereği ikinci ve üçüncü öncülün doğru olduğunu zaten biz biliyoruz. Doğru mudur? Peki birinci öncül hakkında bir yorum yapabilir miyiz süreklilik hakkında? Bakıyorum arkadaşlar A noktasında limit var. Sağ limit sol limit eşit de fonksiyonun görüntüsü A mıdır? Yani F A mıdır burası? Onun hakkında bir bilgi yok. O zaman A noktasında limitli olup sürekli olup olmadığı hakkında bir şey diyemiyorum. Peki şuraya bakalım. Bir noktasında, evet bir noktasında limitlidir de fonksiyonun görüntüsü nereye eşittir? F A'dır. Yani F bir değildir. F bir olsaydı bir noktasında süreklilik vardır derdim. Şimdi bir kere f'in içinde f fonksiyonu. F bileşke f fonksiyonu. Ben f için süreklilik yorumu yapamıyorum ki bunun bileşkesi hakkında bir yorum yapabileyim. O yüzden birinci öncülümüz yanlıştır. Sorumuzun doğru cevabı iki ve üçtür arkadaşlar.